Evet sevgili seyirciler, Sayın Murat YAPICI ile sohbetimize devam ediyoruz. Evet, e, projelere entegre bir şekilde bakmak lazım. Bu şekilde icraata dökmek lazım çalışmaları dediniz. E, ilçelerden ve çiftçilerle ilgili projelerden az önce bir kısım değindiniz ama Gerede ile ilgili, çünkü Gerede'de bir dericilik deniyor, biraz da Arkut Dağı'ndan bahsediliyor, o kadar, ötesi yok. Şu ana kadar ötesi gelmedi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bundan sonra?
Şimdi tabii e, bu bizim Seben'deki e, projemiz bir bütün. O bütünün daha onun altında detayları da var.
Evet.
Yani e, nasıl bir proje, nasıl bir kaynak, e, devlet nasıl destek olacak, nerede yardımcı olacak, tanıtım faaliyetlerini nasıl yapacak, marka olmayı nasıl sağlayacak, e, SEBEN nasıl marka olacak, ürünleriyle Türkiye markası değil, dünya markası olacak belli bir süre sonra.
Hı hı. Dünya.
Bu nasıl olacak? Bu geriye nasıl artı değer, katma değer olarak dönecek? Seben'in dışına göçmüş vatandaşlarımız, Sebenli kardeşlerimiz Seben'e nasıl dönecekler? Seben'in o ovaları nasıl şenlenecek? O zaman içinde görülecek.
Evet. Evet.
Şimdi Gerede'ye geldiğimizde Gerede de yine e, olaya global bakmak lazım. Yani bir tek dericilikler şu andaki haliyle ham madde üretimi olarak bakarsak şu andaki yanlışı yapmış oluruz. E, sekiz buçuk dokuz yılda Gerede'de mevcut iktidar gene tek başına iktidar, üç milletvekili, Cumhuriyet tarihinin en uzun iktidarı. Gerede'de yapılmış bir yatırım yok Mehmet Ali Bey. Yatırım sadece özel sektörün kendi çabalarıyla, bütün engellemelere rağmen, dış rekabete rağmen yaptığı yatırımlar da var.
Evet.
Ee, bunlar da e, yarı mamul madde üretimi şeklinde kalıyor. Yani ham deriyi alıyorlar, yarı mamul madde üretiyorlar, İstanbul'a gönderiyorlar. İstanbul'da orada tam mamul hale getiriliyor. Ayakkabı oluyor, çanta oluyor, kemer oluyor, deri süs eşyaları oluyor, çeşitli şekillerde üretime katılıyor. Katlanarak geride, geride halkımız alıyor, tüketiyor.
Evet.
Yani sattığından daha fazlasını tüketirken geriye ödüyor. Ve Gerede'ye de bir katkısı olmuyor. Gerede'de de hayvancılığımız, tarımımız yine bitmiş vaziyette. Turizm adına yapılan bir Esentepe'miz, bir Arkut'umuz var. Orada da tanıtım faaliyetleri ve başka aktiviteler olmadığı için şu anda atıl vaziyette duruyor. Bunun en çarpıcı sonucu Gerede nüfusunun yirmi dört binden yirmi iki bine düşmesidir.
Evet.
Gerede'nin köylerinin de boşalmasıdır. Hayvan sayılarının azalmasıdır. Yaşlıların köylerde kalmasıdır. Gençlerin Gerede'yi terk etmesidir. Peki bunun çözümü nedir? Yine aynı. E, Gerede Entegre deri sanayi olarak düşünülmesi lazım. Gerede'ye özellikle bölgesel, sektörel teşviklerin verilmesi lazım. Yani Gerede'de dericilik entegre tesislerinin kurulması lazım. Ham madde girdi, daha geriden alalım isterseniz. Orada da önce tarımın desteklenmesi gerekiyor.
Evet.
Özellikle hayvancılık açısından stratejik önemi olan e, ürünlerin üretilmesiyle başlayacak tarım, teşvik edilecek tarım. Onun arkasından o ürünlerle beslenmiş hayvancılık, onun marka ürünleri, sütü, yoğurdu, peyniri ve derisi. Ham maddesini kendisinden temin eden Gerede dericilik sektörü. Önce yarı mamul, ondan sonra mamul madde üretimi. Mamul madde üretimi için de gereken dediğimiz bölgesel sektörel teşviklerle yeni yatırımların yapılması. Bu yeni yatırımlar şu andaki tesisler gibi son derece eski yatırımlarla değil. Sağlık açısından uygun olmayan koşullarda değil. Hem çalışanların hem işverenlerin asrımıza uygun, çağımıza uygun, yirmi birinci yüzyıla uygun teknolojik tesislerde üretim yaparak ondan sonra da kendi kuracakları veya ortaklık kültürüyle kuracakları devletin her safhasında yanında olacağı, proje anlamında, danışmanlık anlamında, üretim anlamında ve pazarlama, reklam anlamında yanında olacağı entegre tesislerini kuracaklar, ayakkabı fabrikalarını kuracaklar, ceket fabrikalarını kuracaklar, çanta fabrikalarını kuracaklar, kemer fabrikalarını kuracaklar, süs eşyalarını kuracaklar.
Mont fabrikalarının
Asıl istihdam böyle oluşacak. Asıl üretim böyle oluşacak ve her tesis bir marka olacak. Gerede'deki şu andaki arkadaşlar bunu yapabilecek güçteler. Yani şu andaki yatırımcıların hepsi bunu yapabilecek güçteler. Sermaye olarak da, vizyon olarak da, ufuk olarak da bunları yapabilirler. Bir tek sıkıntıları var.
nedir o?
Devleti sekiz yıldır yanlarında göremediler. Devleti yanlarında görmeleri gerekiyor. Dedim ya, danışman olarak yanlarında görecekler, finansman olarak yanlarında. Ama hani bu benim akrabam, bu partilim, bu bilmem ne demeden bu işle uğraşan, gönül vermiş, bu işte samimi olarak çalışan herkesin yanında olacak devlet ama kontrol de edecek. Krediyi verip ne halin varsa gör demeyecek. Projelerinde, finansmanlarında, üretimlerinde her safhada yardımcı olacak. Özellikle iş gücünün eğitimi anlamında yardımcı olacak. Yani kaliteli e, iş gücü yaratacak. İşçilerini alıp, alıp ücretsiz olarak eğitecek. O bölgede yüksek okullar açacak bu konularda. Onun yanında Hayvancılığı desteklemek açısından teknikerler yetiştirecek. E, tarımı geliştirmek açısından teknik elemanlar yetiştirecek. Deri sektöründe çalışacak elemanlar yetiştirecek. Dolayısıyla Gerede'den dışarıya göç değil, dışarıya göç etmiş Geredeli evlatlarımız geriye gelecekler. Gerede Türkiye markası değil, dünya markası olur. Özellikle deri sektöründe dünya ile rekabet eder ve marka olur. Marka olmak demek başka bir şeydir.
Evet.
Ürettiklerinin <clears throat> hak ettiği değeri bulması demektir. Gerede insanımız akıllıdır, çalışkandır, zekidir, bunu yapar. Ama yanlarında olacak bir milletvekiline ihtiyaçları var. Yanlarında olacak devlet gücüne ihtiyaçları var. Yanlarında olacak eğitimcilere ihtiyaçları var. Biz bunları sağlarız.
Ama görünen o ki de Gerede'nin de hükümetten bir şikayeti yok yani. AK Parti'nin kalesi konumunda tabir yerindeyse yani büyük bir potansiyel oy AK Parti'ye veriliyor Gerede'de. Dediğin sıkıntılar ne kadar var Gerede'de, Gerede halkı ne kadar bunları bekliyor, işte devlet bizim yanımızda değil diye ifadede bulunuyor. Yani bu da biraz belki tartışma konusu olabilir. Tabii önümüzde seçim var.
Ee, şimdi yok, onda, onda şöyle söyleyeyim.
Siz de çok iddialısınız bu bölgede.
Ben Gerede'ye bunları bilmeden söylemiyorum. Ben Gerede'ye e, devamlı gidiyorum.
Evet.
En son bugün yine Gerede'deydim. O e, deri fabrikaların hepsini gezdim. Bir fiil gezdim. Bizim arkadaşlarımız da gitmişler. Ama kapıdan içeriye girmemişler. Ayaklarımız kirlenir diye.
Hmm.
Çalışan arkadaşların elleri kirli diye ellerini sıkmamışlar. Bana söylenen tabii. Yani oradaki işçi kardeşlerimizin bana söylediği. Ben işverenlerle de oturdum, konuştum. Oradaki işçi kardeşlerimizin çayını da içtim.
O zaman bu dönem tepki var yani AK Parti'ye. Sizin ifadelerinizle.
Hepsinin tepkisi var. Bu anlattıklarımızı duyduğunda hepsinin gözleri fal taşı gibi açılıyor. Biz bunu yaparız diyorlar. Biz bunu becerecek güce sahibiz diyorlar.
Evet.
Bu ufukları onların var. Oradaki işçi kardeşlerimizin de çok büyük beklentileri var. İnsanca yaşamak istiyorlar. Sağlığa uygun şartlarda çalışmak istiyorlar. Emeklerinin karşılığını almak istiyorlar. Gelecekle ilgili umutları olsun istiyorlar. Çocuklarına iyi bir gelecek bırakmak istiyorlar.
Evet.
İşverenlerimiz de son derece iyi niyetli, samimi, işçi kardeşlerimiz de. Burada önemli olan entegre olarak bu işi düşünmek. Tarım, hayvancılık, oradan deri sektörü, bunların pazarlandığı, pazarlanacak ticaret alışveriş merkezleri, bunu da Geredeliler yapacak. Dışarıdan birilerini davet etmeye gerek yok. Alışveriş merkezleri. Arkasından sosyal alanlar, arkasında Esentepe turizmi, onun arkasında kayak turizmi. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde Gerede'yi altyapısını düzenlersiniz. Çevresini yeşillendirirsiniz. Arıtma tesislerini kurarsınız. Şu andaki yaşam alanlarını yükseltirsiniz. Gerede o geniş ovasıyla, akıllı insanlarıyla sadece kendisini değil Bolu'yu da besler.
Evet.
Ankara'yı da besler, Türkiye'yi de besler. Deri sektöründe lider olur. İstanbul'daki sıkıntıları var dericilerin zaten. Şu andaki bir fırsattır. Bu gelecek iktidarın, bizim iktidarımız. Arkadaşlar hep söylüyorlar, iktidar milletvekilleri faydalıdır diye. Gelecek zaten belli. Ben vatandaşımın birebir içindeyim. Sadece burada değil. Düzce'de de, Adapazarı'nda da, Bilecik'te de, Kocaeli'nde de, her yerde Milliyetçi Hareket Partisi'ne büyük bir teveccüh var. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi ciddi projelerle geliyor. İyi eğitilmiş kadrolarla geliyor. Ufuk sahibi kadrolarla, vizyon sahibi kadrolarla geliyor. Bir de kavga etmek için gelmiyor. Herkesi kucaklamak için geliyor. Cumhuriyet Halk Partilisinde, AK Partilisinde, eski Doğru Yol Partisi'nde, ANAP'lısını da, bütün bu milletin aziz evlatlarını, etnisitesi ne olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun, insanın insan olarak görerek geliyor, herkese hizmet etmek için geliyor, aracısız hizmet etmek için geliyor.
Evet.
Onun için ben hep diyorum ya, beni her zaman arasanız bulursunuz. Bir tane telefonum var, bir tane telefon numaram var. Hiç kapatmıyorum. Benim sekreterim bu telefondan çıkmaz. Ben çıkarım. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Belli haller dışında, çok özel haller dışında, işte camideyken, böyle programlardayken dışarıda bırakıyoruz.
Evet.
Ama onun dışında vatandaşlarımız bize her zaman aracısız ulaşırlar, gelirler, dertlerini anlatırlar. Yasal olmak şartıyla. Ben hep bunu söyledim. Muayenehanemde de eskiden böyle bir yazı vardı. Sayın hastalarımız, muayenehaneme gelmiş olmak size yasal olmayan taleplerde bulunma hakkı vermediği gibi <laughs> hastanede ayrıcalıklı hak talep etme hakkı da vermez diye, yasal olmak şartıyla, devletimize, milletimize zarar vermemek şartıyla, adil olmak şartıyla her konuda dertlerini anlatırlar, biz de çözeriz.
Evet.
Böyle bir yaklaşımla geliyoruz.
Evet.
Bu tabii sadece Gerede ile sınırlı değil, sadece Seben'le sınırlı değil. Mudurnu'yla ilgili de projelerimiz var. Göynük'le de ilgili projelerimiz var. Kıbrıscık'la da ilgili projelerimiz var. Taşkesi'yle ilgili, turizmle ilgili, sanayiyle ilgili, yatırımlarla ilgili, Bolu merkezle ilgili projelerimiz de var. Ama bunları ana global bakış açısı olarak biz ne diyoruz? Önce insan ve doğa. İnsan ve doğa. Bugünü kurtarmak adına, para, kar, hırs vesaire değil, bugünü kurtarmak adına insanı ve doğayı katletmeye karşıyız.
Evet.
Biz insan ve doğa ile beraberiz diyor.
Evet.